Ders kitaplarında öğrendiğimiz kadarıyla Mustafa Kemal Atatürk Kemal ismini ortaokul yıllarında alıyor. Okulda Mustafa isminde bir öğretmen vardır ve ikilinin arasında isimden dolayı sürekli bir karışıklık çıkmaktadır. Bu yüzden öğretmen Mustafa'ya karışıklığı engellemek amacıyla Kemal ismini verir. Bu hikayenin değişik, hatta abartılı versiyonlarını hemen her yerde görüyoruz. Ancak bu fikre karşı çıkan pek çok görüşte tarihin tozlu sayfalarında yerlerini almamış değil. Peki gerçek ne? Ortaokul öğrencisi Mustafa'ya Kemal ismi gerçekten öğretmeni tarafından mı verilmiş? Öğretmeni ona bu ismi sadece karışıklığı engellemek için mi vermiş? Mustafa Kemal Atatürk'e neden Kemal isminin verildiğine yönelik çeşitli iddialar var. Afet İnan bu ismin ona matematik öğretmeni Üsküplü Mustafa Efendi tarafından verildiğini savunmakla beraber Mustafa Efendi'nin ona bu ismi onun mükemmel ve olgun olduğunu göstermek için verdiğini söyler. Ali Fuat Cebesoy ise bu ismin matematik öğretmeniyle aralarında çıkan isim karışıklığının engellenmesi amacıyla verildiğini belirtir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir biyografisini yazan Andrew Mango ise tamamen farklı bir şey söyler. Andrew Mango'ya göre Mustafa bu adı Namık Kemal'in adında Kemal bulunduğu için almış. Hatta yazar ismi bizzat kendisinin koyduğunu iddia eder. Mango'nun iddiası tarihçiler arasında çok taraftar toplayamasa bile bu görüşü savunan tarihçiler de yok değildir. Mustafa Kemal Atatürk'ün etkilendiği insanlara bakarsak bunların başında Namık Kemal'in olduğunu görüyoruz. Genç Mustafa ortaokuldayken merkezi Selanik olan ve Sultan Abdülhamit'e karşı olan pek çok fikir akımı vardı. Bu gençlerin önemli bir kısmı hürriyet vatan kavramları altında toplanmışlardı. Namık Kemal ise bu gençler için bir ilham kaynağıydı. Zaten Namık Kemal'in lakabına baktığımızda kendisine hem hürriyet şairi hem de vatan şairi denmektedir. Genç Mustafa da şairden ve fikirlerinden etkilendiği için bu ismi almış olabilir. Ancak ortada şöyle bir durum var. Namık Kemal Sultan Abdülhamit'e muhalif olanlar arasında efsane olsa da ülkeyi Sultan Abdülhamit yönettiğinden çok sakıncalı bir isimdi. Ne var ki Bulgaristan Türkleri tarafından yayınlanan Ziya isimli bir gazetede 19 Temmuz 1922 tarihinde Mustafa Kemal Paşa Hazretleri başlıklı bir yazı çıkar. Gazetede şunlar yazar. İptidai tahsilinden sonra Selanik Askeri Rüştiyesine dahil olan Mustafa Efendi az bir zaman zarfında gösterdiği harikalarla muallimlerin nazar dikkatini celbetti ve riyaziyatta, Fransızca ve edebiyatta birdenbire yükselen Müşarünileyh'in ismine muallimleri tarafından Şehit-i Hürriyet Namık Kemal Bey'e izafe eden bir de Kemal namı verildi. Bu yazıdan yaklaşık 7 ay önce 10 Ocak 1922 tarihinde ise Vakit gazetesinde Mustafa Kemal Paşa adıyla Atatürk'ün Ahmet Emin Bey'e verdiği röportaj yayınlanır. Bu röportajda Mustafa Kemal ilk defa özel hayatına dair bilgiler verir. Atatürk biyografilerinde çocukluğuna dair anlatımların temeli bu röportaja dayanır. Mustafa Kemal Ahmet Emin'e çocukluğuna dair pek çok olay anlatır ve Kemal ismi ile ilgili şunları söyler.
Rüştiye'de en çok riyaziyeye merak sardırdım. Az zamanda bize bu dersi veren hoca kadar belki de daha ziyade malumat sahibi oldum. Dersler fevkinde meselelerle iştigal ediyordum. Tahriri sualler yazıyordum. Riyaziye muallimi de tahriren cevap veriyordu. Hocanın ismi Mustafa idi. Bir gün bana dedi ki, oğlum senin ismin de Mustafa benim de. Bu böyle olmayacak. Arada bir fark bulunmalı. Bundan sonra adın Mustafa Kemal olsun. O zamandan beri ismim fil hakika Mustafa Kemal kaldı. Mustafa Kemal anısını anlatırken açıkça öğretmeni ile isminin aynı olmasından dolayı çıkan karışıklığın engellenmesi için adına Kemal isminin ilave edildiğini söylemiştir. Ancak bu ifade zamanla bazı kaynaklara arkadaşları ile isminin karıştırılmaması için verildiği şekline dönüşmüştür. Hatta daha da ileri gidilmiş ve 2006 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 6. sınıflar için hazırlatılan kitapta öğretmenin Mustafa Kemal'e senin kemale ereceğini görüyorum dediğini ve bu sebeple Kemal ismini verdiğini yazar. Tabi böyle bir olayı anlatan herhangi bir kaynak yoktur. Mustafa Kemal kendisi bizzat Ahmet Emin'e olayı anlatsa da Ziya Gazetesi'nde çıkan yazı hiçbir zaman yalanlanmamıştır. Yine de Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi röportajını bu konuda gerçek olarak kabul etmek gerekir. Kendi ağzından çıkan sözler abartılmadan, üstüne bir şeyler eklenmeden tarihin sayfalarında yer almalı. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.